Venezuela'dan gelen peynir verilen izin yaklaşık bin ton. Edirne'yi çok etkileyeceğine inanmıyorum veya bizim bölgemizi
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt, Edirne'nin geleneksel lezzetlerine sahip çıkılması gerektiğini söyledi. Basın mensuplarına sorularını yanıtlayan Zıpkınkurt, son olarak gündemde olan peynir ithalatı konusunda Edirne beyaz peynirinin yerini hiçbir şeyin tutmayacağını, ithalatın bölgedeki peynirciliği etkileyeceğini düşünmediğini ifade etti.
Venezuela'dan gelen peynir verilen izin yaklaşık bin ton. Edirne'yi çok etkileyeceğine inanmıyorum veya bizim bölgemizi etkileyeceğine çok inanmıyorum. Çünkü rakam olarak da çok düşük. Ve bizim bölgemiz insanları Edirne'nin geleneksel tatlarına alışık insanlar. Dolayısıyla Venezuela peynir Türkiye'ye şu anda birçok ülkeden peynir geliyor. Fransa'dan geliyor, İtalya'dan geliyor, Hollanda'dan geliyor. Birçok ithal peynir geliyor Türkiye'ye ama hiçbirisi bir Edirne'nin beyaz peyniri olamaz. Dolayısıyla bizi çok rahatsız edeceğini tahmin etmiyorum. Yeter ki bizim üreticilerimiz geleneksel lezzetlerini bize sunmaya devam etsinler. Biz de bunlardan istifade edelim.
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Zıpkınkurt, Edirne'nin geleneksel lezzetlerinin gelecek nesillere aktarılması gerektiğini belirtti.
Edirne'de geleneksel lezzetlere sahip çıkmamız lazım. İşte bugün bir Edirne peyniri bize bir armağan aslında. Dünyaya bir armağan. Bu lezzetleri bölgemizde kolayca bulabiliyoruz, yiyebiliyoruz. Bunun gibi Edirne'de birçok Edirne'ye mal olmuş, Edirne'ye marka olmuş lezzetler var ama kaybetmişiz. Belki ticaret sanayi odası olarak, esnaf odası olarak, belediye olarak bu esnaflara belki ucuz dükkan kiralayabiliriz veya ucuz hizmet alabileceği gibi yerler sunulabilir. Tabii bu işte belediyenin de bu işe sahip çıkması lazım. Esnaf odasının da bizlerin de, başta belediye olmak üzere, çünkü belediyenin imkanları var, kendi mülkleri var. O adamdan çok cüzi bir kirayla o adamı yaşatsa bugün bu lezzetler yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Bu hem gelecek nesillere aktarılması anlamında hem de bugüne kadar yetişmiş çıraklar, kalfalar, işte meşhur köfteciler, meşhur ciğerciler hep bu ustaların yanından çıkmalar. Dolayısıyla onlar da yeni eleman yetiştirecek veya yeni ahilik kültürü buradan geliyor. Yeni çırak yetiştireceksin, yeni eleman yetiştireceksin ki elimizde olan yerel lezzetleri gelecek kuşaklara aktarabilelim. Dolayısıyla bizim bu işlere sahip çıkmamız lazım. Bu işlere biraz daha eğilmemiz lazım diye düşünüyorum.